Şimdi bir yıldızımız var. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir veya her iki tarafından aynı sayı çıkarılabilir. Bakalım x eksi iki küçüktür yedi demiş. Buradaki bilinmeyeni yalnız bırakmam için eksi ikiyi yok etmem gerekiyor. Bu eksi ikiyi yok etmem için de ortama artı iki eklersem sıfırlarım. Buraya artı iki eklediğim için de karşı tarafa da artı iki eklemeliyim. X eksi iki artı iki küçüktür yedi artı iki yazacağım. Eksi iki ile artı iki birbirini sıfırlar. Burada kalan sadece x. Burada kalansa dokuz. X küçüktür dokuz olur. Yan taraftaki örnekte ise x artı beş büyük eşittir on iki demiş. Buradaki bilinmeyeni yalnız bırakmam için de artı beşi yok etmem gerekiyor. Ve burada da ortamdan beş çıkarabilirim. Buradan çıkardığım için de karşı taraftan da çıkarmam gerekiyor. X artı beş eksi beş büyük eşittir on iki eksi beş deriz. Artı beş ile eksi beş birbirini yok eder, sıfır kalır. Burada sadece x kaldı. X büyük eşittir on iki eksi beşten yedi olur. Devam edelim. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayı ile çarpılabilir veya her iki tarafı aynı pozitif sayı ile bölünebilir diyor. Arkadaşlar buradaki pozitif ibaresi çok önemli. Bakalım üç x büyük eşittir yirmi dört demiş. Bilinmeyeni yalnız bırakmak için ne yapmamız gerekiyor? Her iki tarafı da üç ile sadeleştirmemiz gerekiyor. üç ile sadeleştirdik. Bunlar gitti. Burada kalan x yirmi dördü üçe bölersem sekiz, x büyük eşittir sekiz oldu. Yan taraftaki örnekte ise buradaki bilinmeyeni yalnız bırakmam için her iki tarafı da dört ile çarpmam gerekiyor. Her iki tarafı dört ile çarptım. Buradaki dört ile buradaki dört sadeleşti mi? Evet. Burada kalan sadece x. beş çarpı dörtten de yirmi. X küçüktür yirmi oldu.